Merhaba arkadaşlar, 5. video dersimizdeyiz. Rasyonel sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini öğreneceğiz. Önce çarpma işlemiyle başlayalım. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapılırken bu sayıların paydalarının eşit olması gerekli değildir. Paylar kendi arasında çarpılır, paydalar kendi arasında çarpılır. Ortak pay ve payda yazılır. Örnek üzerinden gidelim. 2 bölü 3 ile 5 bölü 7'yi çarparken arkadaşlar pay ile payı çarpıyoruz. Yani 2 bölü 3'ün payında 2 var. 5 bölü 7'nin payında 5 var. 2 ile 5 çarpıyorum 10. 3 ile 7'yi çarpıyorum gördüğünüz gibi 21. Gayet kolay bir işlem yapıyoruz. Demek ki çarpma işlemi yaparken pay ile payı çarpıyoruz ve ortak pay olarak yazıyoruz. Aynı şekilde payda ile de paydayı çarpıyoruz. Şimdi kesirler arasında çarpma işlemi yapılırken tam sayılı kesir varsa önce tam sayılı kesirler bileşik kesre dönüştürülür. Çünkü başka türlü çarpamam. Hemen örneklerimize bakalım. 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 5 denmiş. Bu az önce ilk girişte anlattığım gibi değil mi? Ne yapıyorum? Direkt payla payı çarpıyorum. 1 çarpı 3 3. 5 kere 2 10. O zaman sonucu 3 bölü 10 olarak buldum. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 2 bölü 9 eksi 1 bölü 5 var. Tabi bu hani tercih meselesi ama ben çarpma işlemi veya bölme işlemi yaparken en başta işareti hallederim. 2 bölü 9'un işareti pozitif. Eksi 1 bölü 5'in işareti negatif. O zaman artı ile eksiyi çarparsam sonuç eksi olur diyeceğim. Şimdi sanki hiç işaret yokmuş gibi 2 bölü 9 ile 1 bölü 5'i çarpıyormuş gibi yapacağım. 2 kere 1 2, 9 kere 5 45. O zaman sonucu da eksi 2 bölü 45 olarak buluruz. Şimdi geldik burada tam sayılı kesirlerde çarpma örneklerine. Fasikülden devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimizdeyiz. Gördüğünüz gibi A ve B'yi çözdük. Şimdi C ve D'deyiz. 2 çarpı 1 bölü 5. 2 dediğimiz aslında bizim 2 bölü 1 olarak yazılır değil mi? O zaman bunu da 1 bölü 3 ile çarparsam payla payı çarpıyorum. 2 kere 1 2, 1 kere 3 3. Sonucu 2 bölü 3 olarak buldum. D'ye bakacak olursak arkadaşlar tam sayılı bir kesir var. O yüzden önce yapmam gereken şey işte bu parantez içerisindeki tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek. Eksi 2 tam 3 bölü 7, hata yapmamak için eksi 2 eksi 3 bölü 7 olarak yazıyorum. 7 çarpı eksi 2 eksi 14. Arada eksi var, dikkat edin bakın şuraya. O zaman eksi 3 bölü 7 olarak yazdım. Yani eksi 17 bölü 7 oldu. Soru ne arkadaşlar? 3 çarpı eksi 17 bölü 7. Şimdi ben en başta demiştim ki size böyle eksi artı vesaire bir şeyler varsa önce işareti halledelim. 3'ün işareti artı. Eksi 17 bölü 7'nin işareti eksi. Artı ile eksiyi çarptım. Bir kere işlemin sonucunun eksi olacağını biliyoruz arkadaşlar. Sonra 3'ü 3 bölü 1 olarak yazarsam Eksi 17 bölü 7'yi de 17 bölü 7 olarak yazıyorum. Çünkü zaten sonucun eksi olduğunu biliyorum demiştim ya. Ben eksiyi en başa koydum. Şimdi sanki hiç işaret yokmuş gibi davranacağım. 17 çarpı 3'ümüz var. Ne yapar? 51. Aşağıda ne var? 7 ve başına da eksiyi koyuyoruz. Çünkü zaten işlemin sonucunun eksi olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Devam edelim. Kesirler arasında yalnız çarpma işlemi olduğunda herhangi bir pay ile herhangi bir payda arasında çarpma işlemi yapılmadan önce sadeleştirme işlemi yapılabilir. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Kolaylık sağlasın diye. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. A'da bakın ne var? 2 bölü 3, 5 bölü 4. Hani normalde 10 bölü 25 sadeleşir değil mi? Her ikisi de 5'e bölünür. İşte 2 bölü 5'e eşittir. Sanki bu sadeleştirme işlemini herhangi bir pay ya da herhangi bir pay ile payda arasında yapabilirim diyeceğim. Sebep ne arkadaşlar? Çünkü çarpma işlemi, çarpmada yer değiştirme özelliği vardır. Yani o zaman 2 bölü 3, o zaman şuradaki şöyle söyleyeyim. 2 bölü 4 çarpı 5 bölü 3 olarak yazsaydım bir şey değişir miydi? Değişmezdi. Neden? 2 kere 5 10, 4 kere 3 12, 10 bölü 12 yazacağım. Burada da aynısını yazıyorum. O zaman şuradaki anlattığım sadeleştirme işlemini yapıyor gibi oluyorum. 2 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Yani burası 1 bölü 2 çarpı 5 bölü 3 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu sileyim. Bizim kuralımızla tekrar göstereyim size. O zaman 2 bölü 3 ile 5 bölü 4'ü çarparken 2 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. Başka sadeleşen göremiyorum. 1 kere 5 5, 2 kere 3 6. Gayet pratik oldu. Mesela aşağıdaki örnekteyim. 3'ü 3'e böl 1, 9'u 3'e böl 3, 1 kere 4 4, 5 kere 3 15. Demek ki sonucum da 4 bölü 15 oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yani bu şekilde direkt sadeleştirme yaparsak işlemlerimiz birazcık daha kolaylaşır. Şimdi diğer iki örneğimize hemen bakalım.
Şimdi C'ye bakacak olursak arkadaşlar ne yapıyorduk? Pay ile payı, payda ile paydayı çarpıyorduk. O zaman eksi 2 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 2 çarpı 1, eksi 2, 6 kere 7, 42 diyorum. Sadeleştirme varsa yapabiliriz. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 21. Eksi 1 bölü 21 şeklinde yazabiliriz. Ya da arkadaşlar şöyle tekrar yazacak olursam eksi 2 bölü 7 çarpı 1 bölü 6. Baştan pay ile payda arasında sadeleştirmemizi yaparsak yine sonucu eksi 1 bölü 21 olarak bulabiliriz. Şimdi D'ye geldik. Burada bir uzun uzun yapmayacağım tabii ki. Pratik bir şekilde çözmeye çalışacağız. Çarpma işlemi olduğunda herhangi bir pay ile herhangi bir payda arasında sadeleştirme yapabildiğimiz için 2 ile 2'yi sadeleştirdim 1 1. 3 ile 3'ü gördüğünüz gibi 4 ile 4'ü sadeleştirdim. Yukarıda sadece 1 ve aşağıda gördüğünüz gibi 5 çarpı 1'den sadece 5 kaldı. Dolayısıyla bu uzun çarpma işleminin sonucu 1 bölü 5 olarak bulundu.
Evet arkadaşlar, çarpma işlemini öğrendik. Şimdi bölme işlemini öğreneceğiz. Bölme işlemi çarpmayı bilenler için çok kolay. Sanki aslında işin içerisinde bir çarpma işlemi de olacak. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesirin pay ile paydası yer değiştirilerek, yani ben buna takla attırılarak diyorum, bu iki kesir çarpılır. Örneğimize, yani şu kuralımıza bir bakalım. A bölü B bölü C bölü D var arkadaşlar. Birinci kesirimi bakın ne yapıyorum? Sabit tutuyorum. A bölü B. İkinci kesrimizi takla attırıyoruz ya da ters çeviriyoruz. Çarpıya çeviriyoruz bölme işlemini de. Çarpı D bölü C olarak yazıyoruz. Ne yapıyorduk çarpmada? Pay ile pay çarpılıyor. Payda ile de payda çarpılıyordu. Şimdi örneğimize bakalım. 1 bölü 3 bölü 2 bölü 5 var. 1 bölü 3'ü sabit tuttum. Çarpıya çevirdim aradaki işareti ve 2 bölü 5 kesrini de takla attırdım. O zaman 1 kere 5 5, 2 kere 3 6. Sonucu 5 bölü 6 olarak buluruz. Şimdi bu bölme işlemleri sadece böyle yazılmaz arkadaşlar iki noktayla. Hatta rasyonel sayılarda, kesirli sayılarda buradaki gösterdiğimiz örnekteki gibi olur. Yani burada ne yazıyor? 2 bölü 3 bölü 3 bölü 4. İki tane bahis alacağınız, yani önemseyeceğiniz yer var. Eşittir işaretinin olduğu kesir ana kesirdir. Ya da bazen sorularda bu ana kesir çizgisi daha uzun çizilir. Oradan da dikkat edebilirsiniz. O zaman pay kısmı bunun 2 bölü 3'tür. Yani ilk kesrimiz 2 bölü 3 bölü 3 bölü 4 olarak bunu çevirebilirim. Şimdi ne yapıyorum? 2 bölü 3 çarpı 4 bölü 3 olarak yazıyorum. Birinci kesri sabit tuttum. İkinciyi ters çevirip çarptım. Sadeleştirme varsa yapacağız ama burada sadeleştirme yok. 4 kere 2 8, 3 kere 3 9. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. 2 bölü 3 bölü 3 bölü 4 vardı ya. Bunu mesela farklı şekillerde yazabiliriz. Yani soruda farklı şekillerde verebilir. O yüzden bu kesrin bulunduğu yer, atıyorum şöyle bir şey olabilir mesela. Şu ana kesirdir. 3 bölü 3 1 yapar. 2 bölü 1'den 2, 2 bölü 4'ten de sonucu 1 bölü 2 olarak buluruz. Gördüğünüz gibi deminkinin aynısı gelmez. O yüzden bu ana kesir çizgisi bizim için çok önemli. İlerleyen sorularda ben size zaten bunları göstereceğim. Biraz örnek çözersek arkadaşlar konu iyice oturacak. 2 bölü 7 hemen çarpmaya çevirdim bölmeyi ve pay ile paydayı ters çevirdim. 5 kere 2 10, 7 kere 1 7. 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Mesela 5'i 5'e bölersek 1 buluruz değil mi? 10'u 10'a bölersek 1 buluruz. Mantıken aynı iki sayıyı birbirine bölersek de sonucun 1 çıkması lazım. 1 bölü 2 çarpı diğerini ters çevirip çarpıyorum. 2 bölü 1. 2 2'ye böldüm 1, 2 2'ye böldüm 1. Pratik yapıyorum. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Sonucu 1 olarak buluruz arkadaşlar.
Şimdi C'ye bakalım arkadaşlar. 4 bölü 7 bölü 3 verilmiş. Yani bu bölü 3 sanki payda da 1 var gibi düşünürsek çarpı 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. 4 kere 1 4, 7 kere 3 21 olur. Çünkü ters çevirdikten sonra normal çarpma işlemi yapıyorduk. D'ye geldik. Ana kesir çizgimiz burası. O zaman ben burayı 1 bölü 2 bölü eksi 3 bölü 2 gibi düşünürsem 1 bölü 2'yi sabit tutarım. Eksi 3 bölü 2'yi ters çeviririm. Eksi 2 bölü 3 şeklinde çarpma olarak yazarım. İkiler sadeleşir. Yukarıda sadece 1 var ama şu eksiği unutmayın. O yüzden eksiği koydum, 1 yazdım. Aşağıda da 3 kere 1'den 3 var. Sonucu eksi 1 bölü 3 olarak buluruz.
Ve son örneğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen eş dilimlere ayrılmış pizzaların bazı dilimleri yenmiştir. Pizzaların yenilmiş kısmının yenilmemiş kısmına oranı sırasıyla A ve B kesirleriyle ifade edilmektedir. Bakın mesela en çok yapılan hatalardan birisi bu sorularda işte burası boş. Mesela A'ya bakacak olursak burası boş 1. Tamamı kaç parça? 6. O zaman A kesiri 1 bölü 6 demek. Ama dikkatli okuyun soruyu. Yenilmiş kısmının yenilmemiş kısmı oranı diyor. Yenilmemiş kısmı kaç tane parça var burada? 5. O zaman bizim A dediğimiz kesir 1 bölü 5 olur. B dediğimiz kesire bakacak olursak 2 parça yenilmiş. Kaç parça yenilmemiş arkadaşlar? 4. O zaman B dediğimiz kesir de 2 bölü 4 olur. Hatta bunu hızlıca sadeleştirirsek 1 bölü 2 yazarız. Bizden A bölü B işlemi istenmiş. 1 bölü 5 bölü 1 bölü 2. Birinciyi sabit tut. İkinciyi ters çevirip çarp. 1 kere 2 2, 1 kere 5 5. Sonucu 2 bölü 5 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi böylece 5. video dersimizde bitirmiş olduk. Artık öğrendiniz arkadaşlar. Uygulamayı yapıyoruz. Hızlıca hemen 6. video dersimize de geçiyoruz.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.